Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ercan. Bugün sizlerle beraber G T A beşte Tofaş Doğan Selex modunu inceliyoruz gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar öncelikle videoya başlamadan önce mod çok başarılı olmuş. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi ufak bir e, modifiye seçeneklerine bakalım arkadaşlar. Menü Custom'a giriyoruz, Customs'a. Buradan e, çok bir seçenek yok. Trans, e, transmission'ınızı ayarlayabiliyoruz, yani motor gücünü falan. Birazcık ben şeyini güçlendireceğim. E, motorunu güçlendirmeye hiç gerek yok. Çünkü motoru güçlendirirsek araba yerinde duramayacak cidden. E, suspension'da, e, yani şeyde süspansiyonda oynama yapacağız arkadaşlar. Bu da maksimum bu kadar olacak. Onun dışında e, çok bir oynama yapamıyoruz arkadaşlar. E, şimdi hemen modumuza geçelim. Şöyle bir bakın arkadaşlar, çok güzel duruyor. Ele hızlanması falan gayet güzel. Şimdi şuna bakın. Mükemmel değil mi arkadaşlar ya? Cidden çok güzel. Ben bugüne kadar gerek E T S iki olsun arkadaşlar, Euro, Euro Truck Simulator iki, gerek G T A San Andreas olsun, hayatımda böyle güzel bir mod görmedim. Kesinlikle abartmıyorum. Şu modu indirip oynayın ve verdiği keyfi alın arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Cidden çok güzel. G T A beş mod sitesinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yapanın eline sağlık, cidden çok güzel olmuş. Hele yanlaması falan gayet güzel. Böyle bir duralım. Böyle bir geriye doğru döneceğim ama nasıl döneceğim? Dönemiyorum. O kadar çok yanlıyor ki dönemiyorum yani. Mükemmel olmuş. Ama ben ters ışık olmasın diye geri önüme döneyim. Gerçekten çok güzel gidiyor araba. Oynanılmamız, oynanılması gereken bir mod. Ee, şuradan saat ayarı yapalım. Havayı biraz daha güzel bir hale getirelim arkadaşlar. Ee, gece nasıl olur? Gece biraz kötü oluyor. Şöyle gece olmadan önceki iki tık, e, yirmi yaparsak bence çok süper olacak. Ee, saati sabitleyelim. Çok güzel. En çok güzel bir mod. Önden bakın. Mükemmel bir mod. Mükemmel ötesi bir mod. Görüyorsunuz. Şöyle şu tarafa doğru dönelim. Hatta bak, bakar mısın şuna? Hazır böyle durmuşken bir fotoğrafını da çekmeden, e, duramayacağım cidden. Çok güzel bir mod.
Şöyle arkadan da görün. Çok güzel kaplamaları var cidden. Şu anda fotoğrafını çekmeye devam da ediyorum yani. Video kapağına koyulabilir bu şeyler, fotoğraflar. Gerçekten çok güzel. Şöyle hızlıca bir dönelim, gazlayalım. Çok güzel. Tabii ki bir gerçekte bir Tofaş böyle gitmiyordur arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Yani bundan Tofaş dışında bir motor takınca gider. Ee, onun haricinde gideceğini düşünmüyorum. Ama yani oynanırsa gider bence. Gerçekten çok güzel bir mod. Mükemmel ötesi. Şu kaplamana bir daha bakın. Gerçekten çok güzel. Sesiyle çok güzel. Durdurup bir sesini dinleteyim size. Çok güzel. Yani mükemmel bir mod. Bu arada fotoğrafını çekiyorum. O yüzden donuyor olabilir. Çok güzel. Hop, ağaca da girdik. Çok güzel bir mod. Bence bu videonun biraz daha sonuna gelelim ve siz de bu modu indirip oynayın arkadaşlar. Bu mod ne ya? Videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.